Yine yeni bir gün. İnşallah çocuklu bir aile gelmez ya. Çok yoruluyorum çocuklu gelince. Evet ya, her yeri dağıtıyorlar, yıkıp yıkıp döküyorlar. Sen ne konuşuyorsun? Senin işin kolay. Oturduğun yerden hesapları söylüyorsun. Hatta sen bile yapmıyorsun hesabı. Makine yapıyor. Ben buranın temizliğiyle ilgileniyorum. Yemeklerini yapıyorum, servisleri yapıyorum, sofraları kuruyorum, sofraları kaldırıyorum. Oho, bir de çocuklu aileler gelince bunların hepsi ikiye katlanıyor. Sen bayağı bıkmışsın işten belli. Hayır yani bıkmak değil ama ben de yoruluyorum. Biliyorsun ben küçüklüğümden beri bu mesleği yapmak istiyordum. Tabii küçükken bu mesleğin bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Neyse neyse, bir müşteri geliyor. Hadi gel Elmas Kader. Ay geldim geldim. Hoş geldiniz efendim. Buyurun şöyle geçin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi gel Elmas Kader oturalım. Çok yoruldum. Ben de çok yoruldum ben de. Efendim buyurun menü. Şöyle vereyim ben size. Menüden istediklerinizi seçin, ben buradayım. Tamam, teşekkür ederiz. Bakayım menüye. Ay, bütün yiyecekler birbirinden pahalı. Ben en iyisi meyve tabağı söyleyeyim. Hanım da zaten diyet yapıyordu. Oh oh, çok ucuza gelecek. Kız Yele, bir de ben bakayım. Ben de yemek seçeyim. Elmas Kader yok yok, ben senin için de seçtim, kendim için de. İkimize de çok güzel organik meyvelerden bir meyve tabağı söyleyelim. Ama ben daha diyetten yeni çıkmıştım. Ben tatlı yemek istiyorum. Yok yok, sen diyetten çıkma en iyisi. Diyet yapmaya devam et. Karar verdiniz mi ne alacağınıza? Ben kararımı verdim. Peki ne istiyorsunuz? Hamburger ve patates kızartması. Ya ne yapacaksın hamburgerle patates kızartmasını? Onları başka bir yerden alırız. Başka bir yerden alırız. Burada önce bir meyvelerimizi yiyelim de. Ay tamam, bu seferlik senin istediğin olsun. Bize 2 tabak meyve tabağı. <laughs> Efendim çok değişik bir cümle oldu, anlamadım. 2 tane meyve tabağı yani. Tamam. Hemen getiriyorum. Bak bir dahakinde hamburgerle patates kızartması yiyeceğiz ama bak söz ver. Ay tamam tamam, söz söz.
Buyurun. Afiyet olsun efendim. Bu arada içecek ister miydiniz? Ay bari hamburgerle patates kızartmasını yiyemedim. Ben kola istiyorum. Yok hanım yok, meyveyle kola içilmez. Hatta meyveyle hiçbir şey içilmez. Biz en iyisi bunları kuru kuruya yiyelim. Yani içecek istemiyor musunuz? Kim demiş? Ben kola istiyorum. Siz hanıma bakmayın. Hiçbir şey getirmeyin bize. Tamam beyefendi. Ay ay. Neyse bari meyvelerimi yiyeyim. Çok da güzellermiş. Dedim değil mi ben sana? Ben de bir tadına bakayım. Gerçekten de çok güzellermiş. Hadi gel biz de artık hesabı isteyelim. Tamam. Pardon, bizim hesabımız ne kadar? İki tane meyve tabağı sipariş ettik. Hemen bakıyorum. Borcunuz 30 lira. Ay bu ses de nereden geliyor böyle? Böğürtlen koş, makine bozuluyor. Ne makinesi bozuluyor? Bulaşık makinesi. Ne yaptın sen? Makine bozulunca böyle mi ses çıkıyormuş? Demek ki öyleymiş. Ay neyse, hesabı da ödedik, hadi biz gidelim. Beni bekle beni. Ay. Çok şükür tamir edebildik. Gerçi tamir etmek derken bir tek sesi kısıldı. Ay bulaşıkları nasıl yıkayacağız biz? Onu da bozmayı başardın ya, aferin sana. Benim ne suçum var acaba? He, benim ne suçum var? Bozdun koca makineyi. Neyse neyse hadi şu sofrayı topla. Bana emir veremezsin. Görevim bu sadece yani. Sen emir verdin diye yapmıyorum. Küçük. Aa, bir müşteri daha geliyor. Hatta iki kişi. Merhabalar. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz öncelikle. Bu masaya mı oturmak isterdiniz yoksa bu masaya mı? Fark etmez, şu masaya oturayım. Tamam o zaman. Şöyle buyurun. Ya da yok yok. Ben bu tarafa oturmak istiyorum. Beyefendi hani fark etmezdi? Allah Allah, size ne? Ben belki oraya oturmak istiyorum. Tamam o zaman geçin şöyle.
Sağ olun, sağ olun. Geçeyim bari. Üf üf, nerede kaldı bu pandi ya? Birini mi bekliyorsunuz? Evet, ben sipariş şimdiden alayım ama. 2 tane cupcake. Biri çilekli olsun, biri de limonlu olsun. Peki. Buyurun. Şey yok, ben limonluyu seviyorum. Arkadaşım çilekliyi seviyor. Pardon, hemen değiştireyim. Şimdi oldu mu? Bu ses nereden geliyor acaba? Bu ses mi? Makinemiz bozuldu da bugünlük böyle sesler çıkıyor. Umarım rahatsız olmazsınız. Yok yok, tamam, sıkıntı değil. Aa, Pandi geliyor. Canım arkadaşım. Hı? Aha, ben sizi tanıyorum. Siz hırsızsınız. Fransız hırsızdaki hırsız sizsiniz. Hayır hayır, ben o değilim. Karıştırıyorsunuz. Çok benzeriz ama ben o değilim. Bu arada bu ses nereden geliyor? Makinemiz bozulmuş da bugünlük böyle sesler çıkacak. Umarım rahatsız olmazsınız. Yok yok, tamam ya, sıkıntı değil. Kankam. Nasılsın kanka, iyi misin? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Oo, en sevdiğim cupcake'i de biliyorsun bakıyorum. Çok güzelmiş tadı da. İçecek istiyor musun? Yok, ben almayayım. Pardon, ben bir su alabilir miyim? Hemen efendim. Buranın cupcake'leri harika. Ama bu ses ne garip bir ses ya. Evet ya, birazcık değişik bir ses. Neyse neyse, biz cupcake'lerimizi yiyelim. Ah, ne kadar avam bir yer. Ha, bu kim ya? Aa, hırsız var, hırsız var. Siz bunu tanımadınız mı ya? Bu Fransız hırsızdaki hırsız. Seni kötü hırsız. Ya ben o değilim. Allah Allah, benziyor olabilirim. Şapkalarımız da aynı olabilir. Allah Allah ya. Heh, tamam o zaman. Bu nasıl bir yer böyle? Benimle ilgilenen hiç kimse yok mu? Geldim efendim, geldim. Buyurun suyunuz. Teşekkürler. Aa, siz gurme hanımsınız. Evet oyum. Ama bu ses ne böyle ya? Cagır cugur. Ay, taklit bile edemedim. Çok kötü bir ses ya. Başım ağrıdı. Ay efendim, makinemizde bir kaza oldu da bu yüzden böyle sesler çıkıyor.
Ay tamam, bu seferlik kabul ediyorum. Tamam, puanınızdan kırmayacağım. Ama inşallah yemekleriniz güzeldir. Evet efendim, evet. Menüye çok güzel makaronlar ekledik. Hem makaronlar mı? Tamam. Bana o zaman 2 tane makaron, bir tane meyve tabağı ve bir tane de böğürtlenli cupcake. Peki efendim, hemen hepsini getiriyorum. Buyurun efendim, içecek ister miydiniz? Evet, bir limonata. Peki. Şöyle buyurun. Ay harika görünüyor. Ay çok teşekkür ederim. Ay. Ay her şeyi yedim. Her şey harikaydı. <laughs> Efendim beğenmenize çok sevindim. Ay çok güzeldi. Burayı mutlaka menüme ekleyeceğim. Ben gidiyorum. Efendim durun, nereye gidiyorsunuz? Evime gidiyorum. Neden gitmeyeyim ki? Yani hesabı ödemeden nereye gidiyorsunuz? Ne? Hesap mı? Ben gurmeyim. Maalesef efendim, bizim lokantamızda böyle bir şey yok. Gurme de olsanız hesabı ödemek zorundasınız. Ama benim yanımda bir kuruş bile para yok. Aa, ses kesildi bu arada. Neyse neyse, benim yanımda bir kuruş para bile yok. Maalesef efendim, yapacak bir şey yok. O zaman <sighs> bulaşık yıkayacaksınız. Ve ayrıca dediğim gibi bulaşık makinesi de bozulmuştu. Ne? Sizi mahkemeye vereceğim. Efendim bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Paranız da yok. Bulaşık makinesi de bozuldu. Bu yüzden elinizde bulaşıkları yıkamak zorundasınız.